Kahveleriniz.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Ya biraz rahat ol. Merak etme, bizi burada kimse tanımaz.
Ya alışık değilim böyle şeylere ya, huzursuzluğum ondan.
Ben de alışık değilim ama madem buraya kadar geldik keyfini çıkartalım değil mi?
Tamam, doğru diyorsun.
Ee Öznur Hanım? Ne yaparsın, ne edersin? Bana biraz kendinden bahset.
Yani ne anlatayım ki? Benimki sıkıcı bir hayat aslında. Öyle çok anlatacağım süslü hikayelerim yok benim.
Mesela bugün ne yaptın?
Bugün ev işleri yaptım. İşte anneme yardım ettim. Sonra Elif'e gittim.
Elif kim? Yakın bir arkadaşın falan mı?
Elif benim kuzenim. Aa, aslında sen kocasını tanırsın Yılmaz abi. Bu işte yeni liman müdürü.
Ha. Tesadüfe bak. Demek Yılmaz bir şekilde senin enişten oluyor öyle mi?
Evet. Çok da tatlı ufak bir oğulları var, adı Umut. Hatta sizin kızla aynı kreşe gidiyorlar. Ya geçen gün tatsız bir olay olmuş galiba. Umut Fener'de büyüdüğü için biraz çekingendir. Ama çok uysal, çok uslu bir çocuktur aslında.
Ya bu Yılmaz biraz soğuk bir adam gibi.
<laughs> Evet, başlarda öyledir ama sonradan alışırsın. İyi biri aslında. Sadece biraz konuşmayı sevmez.
Yani ne bileyim, biraz yabani gibi.
<laughs> Yok hayır. Yani içine kapanık diyelim. Alıştık biz yıllardır.
Şimdi biraz boş verelim onları o zaman. Kız arkadaşların falan var mı? Gezmeye falan gidiyor musunuz?
Yani kız arkadaşlarım var tabii. Ama çoğu evlendi gerçi. İşte koca peşine koşturuyorlar.
Sen? Sen kimseyi beğenmediğin için mi evlenmedin?
Kısmet olmadı diyelim. Ee, kahvelerimiz soğumasın.
Sormasın.